Merhaba arkadaşlar, kitabımızın 78. sayfasına geldik ve duyu organlarına devam ediyoruz. Son olarak bu sayfamızda gözden bahsedeceğiz ve duyu organları konusunu bitirmiş olacağız. Gözle ilgili öncelikle bir yapısına bakalım, daha sonra ise açıklamalarımıza geçeceğiz arkadaşlar. Öncelikle gözün dıştan içe doğru tabakalarına baktığımız zaman en dışta sklera dediğimiz yani sert tabaka bulunmaktadır. Onun altında ise koroid yani damar tabaka bulunmaktadır. Onun altında ise arkadaşlar en içte retina dediğimiz ağsı tabaka yani ağ tabaka bulunmaktadır. Bunları tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. Birazdan özelliklerine bakacağız. Ancak ışığın göze geldiği ilk andan itibaren görüntünün oluştuğu ilk ana kadar oluşan kısımlardan şöyle bir kısaca bahsedelim. Öncelikle arkadaşlar korneada ışık ilk defa korneada kırılır ve saydam tabaka dediğimiz bu tabaka üzerinde ışık kırılarak gözün içerisine girer. Göz bebeğine ulaşır. Göz bebeğini geçtikten sonra ise merceğe gelir. Merceğin arkasında ise arkadaşlar camsı cisim dediğimiz kısım bulunmaktadır. Bunların özelliklerinden birazdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Işık camsız cismi geçtikten sonra en son olarak fovea dediğimiz sarı noktada birleşmektedir ve burada ilk görüntünün oluştuğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Burası arkadaşlar retina dediğimiz retina hücrelerinin bulunduğu kısımdır. Şimdi sklera dediğimiz sert tabakanın özellikleriyle başlayalım arkadaşlar. Göz akı denilen bu tabaka bağ doku yapısında olup gözün en dış kısmında bulunmaktadır. Sert tabaka gözün ön kısmında farklılaşarak saydam tabakayı yani korneayı oluşturmaktadır. Saydam, renksiz ve kan damarı taşımayan bu tabaka göze gelen ışığı kırar ve ışığın göz merceğine ulaşmasını sağlamaktadır. Damar tabakaya baktığımızda ise arkadaşlar sert tabakanın altında yer almaktadır. Gözü besleyen kan damarları bakımından zengin olan bu tabaka içerdiği pigmentlerden dolayı koyu renkte görülmektedir. Damar tabaka gözün ön tarafında farklılaşarak irisi oluşturur. İriste göz rengini veren pigmentler bulunmaktadır. İrisin ortasındaki boşluğa ise göz bebeği denmektedir. İrisin arkasında saydam ve protein yapılı kan damarı bulundurmayan ince kenarlı göz merceği bulunmaktadır. Damar tabaka iris etrafında kalınlaşarak kirpiksi cisim yani diğer adıyla silli cisim denilen yapının oluşumunu sağlamaktadır.
Göz merceği asıcı liflerle kirpiksi cisimciğe bağlanır. Bu iki yapı birlikte göz merceğinin sabit kalmasını sağlamaktadır. Görüntünün sarı noktada oluşması için göz merceğinin ayarlanmasına biz göz uyumu diyoruz. Yakını görürken kirpiksi kaslar kasılmaktadır arkadaşlar. Burası bizim için önemli. Yakını görürken kirpiksi kaslar kasılır, asıcı lifler gevşemektedir ve mercek şişkinleşerek kalınlaşmaktadır. Göz bebeği ise küçülür, uzağa bakarken tam tersi durum söz konusu olmaktadır. Bazen sorularda karşınıza gelebilir arkadaşlar. Bunları dikkatlice öğrenmenizde fayda var. Gözün iç boşluğu 3 bölüme ayrılmıştır. Saydam tabaka ile iris arasında kalan boşluğa ön oda, göz merceği ile iris arasında kalan boşluğa ise arka oda adı verilmektedir. Bu odaların içi özel bir sıvı ile doludur. Bu sıvı kirpiksi cisim tarafından salgılanmaktadır. Bu sıvı gözün şeklini ve canlılığını korumaktadır. Kornea ve merceğin beslenmesini de sağlamaktadır. Ön oda ve arka odadaki sıvıların salgılanması ve geri emilmesi arasındaki denge bozulmasıyla birlikte sıvı basıncının artması sonucu göz tansiyonu, diğer adıyla glokom dediğimiz göz tansiyonu ortaya çıkmaktadır. Gözün en büyük boşluğunu mercek ile ağ tabaka arasındaki kısım oluşturmaktadır. Bu kısım camsı cisim denilen berrak ve jelatinimsi bir sıvı ile doludur. Camsı cisim göz küresinde iç basınç oluşturarak göz küresinin şeklinin sabit kalmasını da sağlamaktadır. Gelelim arkadaşlar ağ tabaka yani retina kısmına. Ağ tabaka göz küresinin en iç tabakasıdır. Bu tabakada fotoreseptörler ve ağ gibi dağılmış sinirler bulunmaktadır. Ağ tabakadaki fotoreseptörlere şekillerine göre çubuk ve koni hücreleri adı verilmektedir. Bunlar bizim için önemli, sınavda karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Çubuk hücreleri ışığa daha duyarlıdır. Işık şiddetinin az olduğu durumlarda görmeyi sağlamaktadır. Renkleri ayırt edemezler. Az ışıkta yani gece zamanında cismin şeklinin algılanmasını ve siyah beyaz görmeyi sağlamaktadır. Koni hücreleri ise yeterli ışık şiddetinde renkli ve ayrıntılı görmeyi sağlamaktadır. Retinada kırmızı, yeşil, mavi ışığı algılama özelliğine sahip pigmentleri taşıyan 3 tip koni hücresi bulunmaktadır.
Kalıtsal bozukluk nedeniyle konu hücrelerinden bir ya da iki grubun bulunmaması durumunda renk körlüğü ortaya çıkmaktadır. Işığın retina üzerinde düştüğü bölgeye sarı nokta denmektedir. Çubuk hücreleri sarı noktanın daha çok dışında yer almaktadır arkadaşlar. Çubuk hücrelerin az ışıklı ortamda görmeyi sağlaması retinada bulunan rodopsin pigmenti sayesinde gerçekleşmektedir. Rodopsin ışıkta parçalanır, karanlıkta ise çubuk hücrelerinde tekrar sentezlenmektedir. Bu nedenle aydınlık bir ortamdan karanlık bir ortama geçildiğinde ilk anda net görme gerçekleşmez. Rodopsin sentezi için A vitamini gerekmektedir arkadaşlar. A vitamini eksikliğinde gece körlüğü ortaya çıkmaktadır. Görme sinirlerine çıktığı yer olan kör noktada görüntü oluşmaz. Bazen öğrenciler karıştırıyor arkadaşlar. Görme sinirlerine çıktığı yer olan kör noktada kesinlikle görüntü oluşmaz arkadaşlar. Her iki gözden çıkan sinirler beyin korteksindeki optik kiyazma olarak adlandırılan bir bölgede birleşir. Sol tarafla ilgili görüntü beynin sağına, sağ tarafla ilgili görüntü beynin soluna iletilmektedir. Gelelim arkadaşlar son olarak göz hastalıklarına. Bunlar da ÖSYM tarafından daha önceki yıllarda soruldu arkadaşlar. Bilmenizde fayda var. Miyop, göz yuvarlağının önden arkaya doğru çapının normalden uzun olması ya da göz merceğinin normalden şişkin olmasıyla meydana gelmektedir. Miyop kişiler yakını iyi görürken uzağı iyi göremezler. Görüntü retinanın önüne düşmektedir. Kalın kenarlı mercek ile düzeltilmektedir. Şu bizim gözümüz olsun arkadaşlar. Hatta şu şeklimiz üzerine bakalım. Görüntü eğer yukarıdan aşağıya doğru gözümüz baskın olursa şu şekilde arkaya doğru uzaklaşacaktır. Gözün görme merkezi yani retina dediğimiz kısım arkada olmaktadır. Ve buna bağlı olarak da göz merceğinin ışığı kırmasıyla birlikte görüntü ön tarafta kalmaktadır. Görüntü ön tarafta kaldığı için bunu arka tarafa doğru yani retinaya yaklaştırmamız, retina üzerine düşürmemiz gerekmektedir. O yüzden arkadaşlar kalın kenarlı bir mercek kullanmamız gerekmektedir. Tabii ben burada mercek üzerine çiziyorum ama siz bunu gözlük olarak düşünürseniz burada ön tarafta bir tane gözlük ve bu gözlüğümüzün kalın kenarlı olduğunu düşünürsek arkadaşlar göze gelen ışık ne yapacaktır? Şu şekilde kırılacaktır yukarıya doğru. Ve bu da göz merceğinden kırılmasıyla beraber görüntünün arka tarafta olmasını sağlayacaktır. Görüntü ön tarafta kaldığı için Bizim görme merkezimiz, gözümüzdeki görme merkezi, ilk görme merkezi retina dediğimiz kısım arka tarafta kaldığı için bu ışığın arka tarafta birleşmesi gerekmektedir. Hipermetropa baktığımızda ise göz yuvarlağının önden arkaya doğru olan çapının normalden kısa olması ya da göz merceğinin normalden ince olmasıyla oluşmaktadır. Hipermetrop kişiler uzağı iyi görürken yakını iyi göremezler. Görüntü retinanın arkasına düşmektedir. Miyop ile hipermetrop birbirlerinin tersi arkadaşlar. Görüntü retinanın arkasına düşerse o zaman biz bunda ince kenarlı mercekle düzeltebiliriz. Astigmat hastalığına baktığımızda ise göz merceği ya da korneada oluşan düzensiz kavisler sonucu ışınların retinaya ulaşamaması durumudur. Astigmat kişiler hem uzağı hem de yakını iyi göremezler. Bu nedenle silindirik mercek kullanılması gerekmektedir arkadaşlar. Presbitlik durumu ise yaşlandıkça göz merceğinin esnekliğini kaybetmeye başlaması ve gözün uyum yeteneğinin azalması sonucu ortaya çıkan bir durumdur. Görüntü retinanın arkasında oluşur. Bu kişiler yakını iyi göremezler, ince kenarlı mercek ile düzeltilmektedir. Katarakt hastalığına baktığımızda ise göz merceğinin saydamlığını kaybederek matlaşması durumudur. Kişide net olmayan buğulu bir görme gerçekleşmektedir. Evet arkadaşlar, gözle ilgili anlatabileceklerimiz bu kadar. Ve sizlere gözle ilgili çıkabilecek soru tiplerinin hepsi bu sayfamızda yer almaktadır arkadaşlar. O yüzden bu sayfamızı öğrenmeniz sizin için yeterli olacaktır. Diğer dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.